Buna biraz tuz ekle. Lezzetlerini birbirine bağlasın.
Tamam.
Kısık ateşte pişirmemişsin. Tatlının kıvamı iyi olmuş. Teşekkür ederim.
Söylesene, kiminle buluşacaksın? Erkek arkadaşınla mı?
Ne? Erkek arkadaş mı? Ben almayayım. Gidip göreceğim kişi hiç kimsenin erkek arkadaşı olamaz. Orta yaşlı bir adam. Ama muhtemelen bizim yaşımızdayken de böyle küstah biriydi. Gidip yaptığım pastanın parasını alacağım.
Parasını mı?
Evet, parasını.
Guddan dur, boş ver. Hayır, bunu boş ver. Oraya gitmenin bir anlamı yok. Annem oradaki insanların ne kadar kötü olduğunu anlattı bana. Oraya gidersen yine olay çıkacak. Gitmene gerek yok. Boş ver, oraya gitmenin bir anlamı yok.
Amma konuştun sen. Bak şuna. Dün akşam yeni bir başlangıç yaptım.
Bu nasıl oldu?
Dün akşam dışarıdaydım. Üç kişinin hayatını kurtardım. Bir an bunu başaramayacağımı, gidip yardım çağırmam gerektiğini düşündüm. Ama sonra aklıma söylediklerin geldi. Ben kendime güvenmiyor olabilirim ama sen bana güveniyorsun bence canım benim. Seni yüzüstü bırakamazdım. Hepsini kurtardım.
Kimdi onlar peki?
Onlar mı şey... Boşver, önemli değil. Mesela artık yapamayacağım hiçbir şey olmaması. Her şeyi düzelteceğim, merak etme. Ve buna senin hakkını almakla başlayacağım. Pastaya ne olduğunun önemi yok. Biz pastayı teslim ettik. O pastayı yapmak için para ve emek harcadın. O yüzden bekle burada. Ben gidip sana olan borçlarını alacağım. Anne! Anne, lütfen kızma artık. Söz veriyorum, bir daha bir işe yaramadığımı düşünmene fırsat vermeyeceğim sana. Hatalarımı düzelteceğim ve daha fazla hata yapmayacağım. Söz veriyorum.
Bu ani değişimin sebebi ne? Yine eline yüzüne bulaştırmayacağından nasıl emin olayım?
Anne, bence bu olanları kötü bir rüyaymış gibi düşün. Ama rüya bitti artık ve hiçbir şey ters gidemez. Oraya gidip Çutki'nin emeğinin karşılığını alıp geleceğim. Bu kadar işte. Görüşürüz.
Ne zaman artık hiçbir şey ters gidemez dese bir şey ters gidiyor. Tanrı bilir bugün yine kimin başına dert açacak. Umarım bu sefer çok da büyük bir şey olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.